Merhaba, bugün sizlere ameliyat olmadan burunda estetik bir görünüm elde etmek mümkün mü? Bu konudan bahsedeceğim. Burun estetiği çok güncel bir konu. Ülkemizde ve dünyada burun ile ilgili yapılan estetik işlem sayısının her geçen gün arttığını biliyoruz. Bunda sosyal medyanın yaygın olarak kullanılıyor olmasının da önemli bir payı var. Çünkü sosyal medyada paylaştıkları fotoğraflarda burunlarında yer alan bir takım problemler onları çok rahatsız edebiliyor. Dolayısıyla bu problemleri gidermek, daha estetik bir burun hattına sahip olmak için bir çözüm arayışına giriyorlar. Ama ameliyatlı olmak istemiyorlar ya da korkuyorlar. Ameliyatsız da bu problemlerin bir çözümü var aslında. Burnun anatomik yapısına uygun ve kişinin ihtiyacına göre yapılan dolgu uygulamaları ile özellikle profilden bakıldığında çok daha estetik bir görünüm elde edilebiliyor. Burun kökünde basıklık, burun sırtındaki kemer görüntüsü varsa bu problemler burun dolgusu ile giderilebiliyor. Ama karşıdan bakıldığında burunda sağa ya da sola bir deviyasyon ya da burun eğriliği varsa tabii ki kişinin ameliyat olması gerekiyor. Aynı şekilde kişinin nefes almasını zorlaştıran bir problemi varsa bunun da çözümü ameliyat. Bazı kişilerin burun ucu düşük olabiliyor. Özellikle gülümsediklerinde bu düşüklük belirginleşerek onların rahatsızlık duymasına neden olabiliyor. Burun dolgusu ile burun ucu kaldırılabiliyor ve bu problem de giderilebiliyor. Aynı zamanda burun dolgusu ile burun ucu şekillendirilebiliyor ve yukarıya kaldırılabiliyor. Burun dolgusu yaptırmayı düşünenlerin en büyük kaygılarından biri de dolgu yapıldıktan sonra burnun büyür mü? Hayır, burun dolgusu burnu büyütmüyor. Buruna uygulanan dolgunun amacı hacim vermek, bir boşluğu doldurmak değil tabii ki. Burundaki anatomik alanları destekleyerek burnu şekillendirmek. Bu destek sayesinde varsa burundaki kemer görüntüsü hafifliyor, burun ucu yukarıya kalkmış oluyor. Daha estetik bir burun hattı ortaya çıkmış oluyor. Uygulama yapıldıkça yıllar içerisinde çok daha iyi sonuçlar elde edilebiliyor ve dolgunun kalıcılık süresi de artabiliyor. Dolgu ile burun şekillendirme çok kısa süren bir işlem. Yaklaşık 5-10 dakika süren bir uygulama. Hastalarımızın en çok hoşuna giden şey ise uygulamadan hemen sonra sonucun görülüyor olması. Aynı zamanda uygulamadan sonra kişiler günlük yaşantısına dönebiliyorlar. Peki burun dolgu uygulamasını yaptırdık. Sonuç sizi mutlu etmedi. Uygulamanın geri dönüşü var mı? Evet, ufak bir müdahale ile ilk haline geri dönüş mümkün. Bugün sizlere ameliyatsız burun estetiğinden bahsettim. Sağlıklı, mutlu günler dilerim.